Cimbom maçın hangisini kullansam acaba?
Cimbom maçına testereyle mi gideceksin abi?
Ya neyle gideyim yavrum? Çiçekle mi gideyim? Ha? Çiçekle mi gideyim? Maçın heyecanını da bitiriyorsunuz ya. Hakikaten kafam almıyor yani. Bırakın bu işleri. Fener Cimbom maçı be abi. Öyle kolay kolay düşülebilir mi ya? Hangisi yakışıyor söyle.
Vallahi kusura bakma abi. Hiçbirini yakıştıramadım sana. Kocaman adamsın. Birazcık fair play olman lazım sana.
Ne alacağım feyini de pireni de başlattıracaksın şimdi. Bilmişsiniz İngilizce bir laf yok feymiş pleymiş. Geç bu işleri ya.
Ben hazırım Aslan abi.
O ne Kubat?
Ne, ne oldu abi? Mis gibi Fenerbahçe bayrağı işte.
O ne biçim bayrak lan? Fener'in formasının renginin ne olduğunu bilmiyor musun sen? Sarı lacivert. Bu ne biçim renk lan?
Ha, Çin malı ya. O yüzden renklerini tutturamamış. <laughs> Ya bu çok acayip bu Çinliler ya. Ama çok ucuz aldım ha. on tanesine beş fenik verdim.
Fenik mi?
Ee, aslında ben vapur jetonu verdim ama yemediler. Ondan sonra ben bizim vapur jetonunu Cibuti parası diye yedirdim. Hem saflar hem salaklar hem çekik gözlüler ya.
Oğlum senin evinin üstünde baz istasyonu mu var lan? Yani aynı tabiatı, aynı havayı ben de soluyorum. Bunun gibi düşünemiyorum arkadaş. Sen ne şerefsiz bir adamsın ya.
<laughs> Bana Çinliler de öyle dedi ama hiç üstüme alınmadım yani.
Ay yeter artık Nihale. Daha ne kadar katlanacaksın sen bu herife?
Ay Allah'ım Allah'ım vallahi ben de bilmiyorum Mehveş yengem, katlanabileceğim noktaya kadar katlanacağım işte. <laughs>
Hala gülüyor ayol, kafayı yedi bu.
Ay gülmeyeyim de ne yapayım Asalet Hanım teyzeciğim. Sinirlerim bozuldu, sinirlerim laçkalaştı vallahi yani.
Kızım bu böyle devam etmez ki. Git polise şikayet et. Yani biraz daha ilerlerse cinayete teşebbüs olacak bu.
Yani şimdi ben gidip polise şikayet etsem cinayete sebep olmam mı yani? Eğer öyle bir durumda siz beni kurtarmaya gelir misiniz ki?
Aa hiçbir şey yapamaz o korkak. Hadi kalk.
Nereye kalkayım?
Hadi savcılığa gidiyoruz hadi.
Savcılığa mı? Niye ki?
E, en azından bir karar çıkartırız. Bir daha sana yaklaşamaz o hayvanat.
Aa ay şaştım kaldım vallahi. Bir daha bana yaklaşamaz diye bir karar mı varmış yani?
Ay çıldıracağım. Bunun hakkından hukukundan bile bir bilgisi yok.
Ay vallahi <laughs> şu anda çok sevinçliyim ya. Ay ay ay.
Ay hadi kalk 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 gidiyoruz hadi.
Ay dur yengem, senin gelmene gerek yok. Vallahi enayi Kubat çok şaşıracak bu işe ha. Hadi görüşürüz Ali.
Hala gülüyor ayol. Bu kafasına darbeyi yiye yiye mutasyona uğradı galiba.
Ay anne en çok bundan korkuyorum ben de.
Kim?
Sen, şiddet, aslan, hı, sıkar biraz.
Yani sıkar da bizden bahsetmiyorum anne. Yani benim üç tane çocuğum var. Ben onları okutuyorum. İlla ki evlenecekler. Ya başlarına böyle manyak gibi bir adam gelirse?
Onların başına bir manyak gelemez. Onların kapı gibi anneannesi var be. Parçalarım o herifleri ben.
Gözünü seveyim şu çocuğa kötü örnek olma. Oğlum bak sakın bunu takip etme, tamam mı?
İnsanlıktan çıkayım mı Aslan abi ya?
Bunun için değer mi be yavrum ya? Bunun için değer mi? Başarılı ol.
Ahlaki olarak, etik olarak o değerler açısından öyle söylüyorsun değil mi abi? Olsun ya.
Kubat'cığım gülme gözünü seveyim. Bak ben ciddi ciddi konuşuyorum. Sen de benimle ciddi ciddi konuş. Kapat o ağzını birader. Kapat abi, gülme. Bak ben ciddiye alıyorum seni, sen de beni ciddiye al. Anlatabiliyor muyum? Bak bir kurarım sonra bu adam benimle alay ediyor diye. Farklı olur yani. Eğer Fener maçı kaybederse gerisini sen düşün zaten. Onu da uyandırayım değil mi? Dua et de kaybetmesin. Hadi.
Ha, hadi gidelim o zaman abi.
Bir destereyi sen al.
Tut la şunu.
Sen ufaksın, içeri bunu sok. Baltayı al sen. Balta daha güzel. Ben de sallamayı alayım. Hadi gidelim yürü. Giyin formaları. Şuraya bir yer yaptıracağım zaten maçlar için.
Bak bunlar da Çin malı ha. Orada bir şey olmasın.
Hadi agalar hadi. Çevirmeye denk gelmeyelim hadi.
Lay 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 lay. La önüne bak oğlum, bayrağı kafam vurdun. Çin malı acıttı ya be.
Özür dilerim Kubat abi.
Lay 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 lay.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.